Son dalgayı çağıracakmış. Çağırdık. Buradan bu, bu çıktı. Bunu alalım. Daha sonrasında hızlı cisim çağıralım. Direkt kufuru salla. Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün yeni bir raid videosuyla karşınızdayım. Bugün e, revenge raid yapacağız. E, evime saldırmışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, bizim taktiğimiz her zaman gibi işe yarıyor. E, dışarıdaki duvarları kırmış geri zekalı bot. E, görmüş olduğunuz gibi zombiler falan duruyor. Dışarıdaki tahta duvarlarımızı kırmış. Evin içine girememiş. E, ve şuradaki beyit sandığımızı kırmış. Bunun içindeki eşyaları almış. Hemen şu an çalınan eşyaları gösteriyorum ekrana. Zaten bu eşyalar bu kutunun içinde vardı. E, bu kutunun içindeki eşyaları çalmış. Bu arada arkadaşlar e, evimizi nasıl koruruz? Base tasarımımız nasıl olmalı? Sandıklarımızı nasıl koruruz? Bedava bir şekilde nasıl revenge yap raid yaparız? E, bu base sandık mantığı nasıl? Bunları öğre- öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar hemen şu sağ üstte e, çıkan kartlar kısmı linkinden e, o linke tıklayarak direkt otomatikman e, o videoya gidebilirsiniz. E, ister bu videodan sonra gidin, isterseniz de o videoyu izleyip tekrardan e, bu videoya geri dönün. E, bu sayede arkadaşlar bütün sandıklarınızı koruyabilirsiniz. Bedava bir şekilde revenge raid yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen revenge raid'imize gidelim. Bu arada kanalıma abone değilsen e, lütfen kanalımı takipte kalmak için bana abone olmayı unutma. Aynı zamanda bana da destek olmuş oluyorsun. E, videoyu beğenirsen de beni çok ama çok mutlu edersin. Evet, şöyle hemen haritamıza çıkalım. Tabii ki her zaman gibi e, e, evime baktım YouTube'dan. E, araştırmamı yaptım. E, zaten tek bir base, e, taştan bir base. Şöyle player e, altmış dört elli altı base'i. E, direkt ışınlandık. Revenge olduğunda şöyle haritada ayak izleri çıktığında anlıyorsunuz arkadaşlar. Revenge Raid de aynı normal raid gibi oluyor ama siz görev yapmamış oluyorsunuz. Bedava bir raid. Aynı zamanda e, çalınan eşyalarınızı geri almış oluyorsunuz. E, bu sayede de eğer çok önemli bir eşyanız çalınırsa Revenge Raid ile e, geri alabilirsiniz arkadaşlar. E, o da aklınızda bulunsun. Bu arada ben raid yapmayı bilmiyorum, Raider'ları nasıl çağıracağız tarzında e, bir sorunuz varsa hemen şu sağ üstteki çıkan e, linkten de, kartlar kısmındaki linkten de e, raid nasıl yapabilirsiniz onu anlattığım bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Evet, base'imiz bu şekilde.
E, taş bir base. Odaları yok. E, merak etmeyin. O konuda sıkıntı yok. Buraya gitmiş metal duvar yapmış. Niye metal duvar yapıyorsun? Aa, burada bir tane melting furnace varmış. Belki içinde bir şey vardır. Evet, şuradan girelim. Koydum C dördümü. Evet, ilk zombi dalgası geldi. Hemen şundan kurtulalım.
I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end, it's all the same. All you
Evet, e, ilk zombi dalgamızı öldürdük. E, buradan bakıyoruz. Oo, çok güzel. Minigun çıktı. Bir tane böyle e, modifiyeli bir Skull Crusher çıkmış. Bir tane pompalı çıktı. Maşete çıktı. Maşete çıkması bayağı güzel oldu. yirmi tane de bundan çıkmış. Tamam. Graver çıkmış bir de. Burada bayağı bir sandık var. Sanırsam birkaç sandık boştu. Biraz izlemiştim videosunu. Ama çok detaylı bakmadım. E, o yüzden çok fazla bilmiyorum. E, buralarda sandık var mı? Varmış. Gözükmüyor. Acaba dedim yok mu? Kaç tane e, aldım ben? Bayağı balta almışım. Tamam, yeter. Şuradaki bütün sandıkları kıralım. E, üç defa vuruyorum. Biliyorsunuz ki taş balta ile dört vuruşta, e, demir balta ile üç vuruşta kırılıyor bu sandıklar. Bakalım. E, daha dört tane daha var. E, altı vuruş hakkımız oluyor sanırsam her bir balta için. Kaç tane kaldı? Şu an tam dört tane kaldı. Şurada üç var. altı. Tam. Yeter ya. Biz bunu kırmıştık değil mi? Olsun. Şöyle tamamen bitirmiş olalım. Şöyle bütün e, sandıklara vurmuş olduk. Şuradan hemen başlayalım kırmaya. Şöyle. İkinci dalga gelsin. Bir kısmı duvara takılsın. Bir kısmı direkt gelsin. Heh, şöyle. Hemen bu dalgadan da kurtulalım.
Why I, I'm too sad to say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay.
E, evet, zırhım gitti. Bayağı bir çok hasar aldım çünkü. E, üzerimdeki zırh da biraz yarımdı. E, değiştirmeyi unuttum ben onu. Şimdi hatırladım. E, şunu giyelim şöyle. E, üç beş de olsa koruma yapar. Bu buradan benzin çıktı. Güzel. Şöyle eşyalarımızı eş alt tarafa şöyle koyabiliriz. Bayağı bir e, şeyden çıktı.
Ee, buradan alacağımız alüminyum var. Başka da bir şey yok herhalde. Şu elliliği de alalım. Seni kırdık. Uuu, buradan bayağı bir kupon çıktı ve e, motor tekerleği çıktı. O da güzel oldu. yirmi tane tohum. Bak bu çok güzel oldu. Tohuma ihtiyacım vardı. Yemek toplamaya üşeniyorum bayağı bir. Buraya baktık. Şuraya baktık mı? Buradan zırh çıkmış. yirmilik de bu çıkmış. Ee, tamam. Bu zırh sanırsam benim zırhımdı. Evet, şöyle motorumuza eşyalarımızı koyalım. Ee, aa, şunun içine de bakalım. Belki burada bir şey vardı diyecektim. Yokmuş. Tamam. Ee, şu maşetelerin birini şöyle cebime koyayım. Ee, ekstra yer kazanmış olalım. Pompalıyı koyalım. Şöyle. Chopper tekerleğini koyalım. Benzinleri buraya koyalım. Şöyle kuponları da koyduk. Tamam. Güzel. Yani çok aşırı güzel bir raid değil ama şu an fena değil. Daha kötülerini de gördük. Bu yüzden e, artık bunlara da şükredeceğiz. E, uuu, dört tane stil geldi. Bak bu benim şu an moralimi biraz olsun düzeltti. Şimdi kaç? Aa, iki tane şeyimiz kalmış. Tamam. Seni kıralım. Uuu, buradan bayağı bir yemek geldi. Şunu giyelim. Neyse, şu dalga gelmeden diyecektim ki bütün dalga geldi. Neyse, hemen öldürelim bunları. Evet, şu an sol alttaki self healing bug'a girdi. Aa, şimdi oldu. Daha demin niye olmadı? Şuna bastım. Daha demin olmadı nedense. Sırf onun yüzünden ölüyordum az kalsın. Neyse. Ee, şuradaki bütün etleri alacağım. Şu iki yemeği de iyi gitsin. Bütün dalgalardan kurtulduk zaten. Seni de açalım. Boş çıktı. Hop, sen kalmışsın. Tamam. Buradan da bir pantolon çıkmış. Güzel. Şunları alalım. Seni alalım. Şöyle. E, şurada az bir şeycik daha e, bundan vardı. Güzel. Seni koyabiliriz artık. Başka alınacak bir şey var mı? Buradan şöyle bakıyoruz. Oo, burada güzel şeyler varmış. Şunu alabiliriz. Şimdi gereksiz şeyleri atalım. Ben çok fazla gereksiz şey aldım. Ee, mesela şunu alalım.
beş tane bunu salla, bunu alalım. Bir tane yay olmasa da olur. Şu iki tane hindi burada dura koysun. Bakalım son dalgayı çağıracak mıyız? Çağırdık. Buradan uu, bu çıktı. Bunu alalım. Daha sonrasında hızlı düşün Şaban. beş Cooper'ı salla. Oo, Big One gelmiş. on sekiz canımız kaldı. Fark ettiniz mi? Ölüyorduk az kalsın. Ve üç tane kitim kalmış. Hemen şöyle <laughs> kaçıyorum. Vallahi az kalsın ölüyorduk ya. Ben farkında değilim. Toksikler vuruyor sanıyorum. Big One gelmiş. Evet. E, Raid'e puanım arkadaşlar e, on üzerinden dört. Sizin puanınız kaç? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.